Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün Brawl Stars'ta 11 ödülü toplayacağım. Evet, şu an kutuyu açıyorum. Ne çıktı? Süper ayakkabı birinci seviye oldu. Yeni çıktı. Altın, mücevher, güç puanı. Gene grafiti Stu kostümü çıktı. O oyuncu simgesi çıktı. Bunun rozeti de çıktı. Kayıt dışıyken tabii ki. Başka hesabımda çıktı. Varsa belki bu hesabımda çıkmıştır. Tam hatırlayamadım ama hızlı yol. Tren özelliği çıktı. Bir kostüm daha çıksa daha iyi olacaktı ama işte. Evet, şu an 5. 5 gördüğünüz gibi yanıyor. Gördüğünüz gibi. Kostüm çıkabilir diyecektim. Yıldız gücü çıktı. Oyuncu sim... Oha! Rozete bak. İlk defa görüyorum böyle rozet. Hatta iki kere gördüm ben bunu. Bir karakterde gördüm gerçi ben bunu. Birisi oynuyordu. Bu rozeti çıkardı. Bayağı ilginçti yani. Şu kostümler de çıkar diye düşünüyorum. Şu havalı güzel kostümler. Aynı zamanda Trunk karakteriyle de oynayacağım. Şuradan da bakalım. Özellik çıkmıştı. Onu sonra bakarım ben. Şu bir savaşçıyı bulduğun yere çekersin diyor. Bu da engellerin üstünden atlarsın diyor. Yanlış yaptım aslında. Tek hesaplaşmada oynamayacaktım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu videoda da belki kutu açabilirim. Haberiniz olsun. Garantisini veremem ama olsun. E salak. Yanıma ışınlandın.
Salak lan bu. Yanıma ışınlandı. O kadar gezdi gezdi yanıma geldi. <laughs> Manyak ya, bir de dönüyor. Arkadaş olalım mı? He, olalım. Gördük arkadaşlığı. Çakma arkadaş seni. Bu arada yeni attığım videolara da like atarsanız efsane olur. Sevinirim yani. Sen benim yeneceksin. Raps. Ben seni yenerim. Ne oluyor lan? Kıyamet çıktı. Ben seni yok ederim ki. Ciniye bak. Büyük cesaret. Hehe. Ne oldu? Öyle kızarsın işte. <laughs>
We are Trunk.
Aynen. We are Trunk. We are Trunk. Yes be. Yes. İçinden geçtim rakibin. Şöyle içinden geçtim. Mükemmel.
We are many.
Yes many Trunk. Evet, kutu geliyor. Bariyer kapanı çıktı. İnsan bir de kostüm verir ya. Şöyle havalı bir kostüm verir. 31 yaparsam öyle verecek.
Bir de şurada her güne özel 8 savaş kazandı 5 ray veriyor. Haberiniz olsun. Görevleri de yapın. Yaptıkça alırsınız şeyleri. Ödüllerinizi alabilirsiniz. Bu arada video buraya kadar izlediyseniz de like atarsanız efsane olur. Bir de kanala abone olursanız ayrıca mükemmel olur. Like atmamazlık yapmayın. Bir de abone olmamazlık yapmayın. Ki destek olun yani. For real.
For real?
Al sana. <laughs>
The box goes boom!
Adamın yanına gittim arkadaş. Böyle bir şey yok ya. Adam dibime girdi ya.
Let's go.
<sighs> Aa, come on dedi bu arada. Evet, kulüple alakalı şeyler de başlayacak. Ödüller de başlayacak. Ben kulübe girmeyeceğim. Ben kulübe girmeyi sevmiyorum çünkü Brawl Stars'ta. Çünkü hep saçma sapan olaylar oluyor. O yüzden sevmiyorum. Hep bir aksilik oluyor yani. Nani ne yapıyorsun ya? Nani kendine gel. Gelsene Nani.
Boombox, baby. For real?
Aynen. For real. Gel lan buraya. Ah, kendime çekemedim.
For real? For real?
Al sana. <laughs> Habire klon yolluyor ya. Manyak ya. Gel lan buraya. Manyak mısın ya?
Ooh, you got destroyed.
Yeah.
Time to move to the boombox groove.
Evet, şimdi. Kutu kaldı gördüğünüz gibi. Bu kutuyu da halledeceğim şimdi. Umarım bu sefer güzel bir kostüm çıkar diye düşünüyorum. Umarım öyle olur.
Time to move to the boombox groove.
Evet. Stu. Stu. Boş boş bekleme. Keşke şu takım arkadaşımı da çekebilsem.
The box goes boom.
Kaç lan.
The box goes boom. Don't do that.
Sonunda.
Ooh, you got destroyed.
Vallahi ölüyordum ha. Gerçekten. İyi şanstı.
Let's go.
Emz pestilimi çıkarıyordu yani. Brock'un pestilini çıkarıyordu. Diyecektim.
I was lagging.
Evet diyecektim. Bu oldu.
Time to move to the boombox groove.
Ver artık güzel bir kostüm ya. Saçma sapan grafiti kostümü çıkıyor ya.
Arkadaş şaka mısın sen ya? Evet, rozeti dedim ya. Rozet de çıktı bu arada. Arkadaş şaka mısın sen ya? 52'ye getirmem gerekiyor. Grafiti kostüm veriyor ya. İyi, en azından şu grafiti kostümlerin çıkma olasılığı da azalmış oluyor. Grafiti kostümler çıkıyor ya. En azından bir sonrakinde güzel kostüm verir. Şu Leon'u da verir. Ondan sonra şunlar çıkar diye düşünüyorum. Ama sinirleniyorum yani. Grafiti kostüm ne ya? Şaka gibi. Şuradan da 5 ray alacağım. 32, 33, 34, 35, 36, 36 olacak. Yani bir ray kalıyor. O raydan sonra da şu star hediyesini alıyorum. Şunları alıyorum işte. En sonda da 52 ile kutu var. 64 var. Bunları biriktiririm ben. Gene video içinde açarım. Bunu da söyledikten sonra akşam görüşürüz. Bay bay. Dediğim gibi bol bol like atın ve kanala abone olun. Bunu da söyledikten sonra dediğim gibi akşam görüşürüz. Bay bay. Yeni gelenlere de hoş geldiniz diyorum. Eğer yeni gelenler varsa bunu da söylemiş olayım. O zaman bay bay.